Herkese selam arkadaşlar, ben Latif. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar Zu Reis hesabındayım, yani Uğurcan Çimen arkadaşımızın hesabındayım gençler, gördüğünüz gibi. Ee, bir önceki videomuzda iki bin T L'lik hesabı incelemiştik. Bu videomuzda da arkadaşlar sanırım beş altı bin T L olabilir. Bayağı bir para yatırmış arkadaşımız. Ama sanırım beş bin T L gençler. Ee, bugün de bu hesabı inceleyeceğiz. Öncelikle arkadaşlar desenlerimize, skinlerimize geçmeden önce arkadaşımızın ünvanına, rankına ve K D'sine bakalım gençler isterseniz. Hemen şöyle bir giriyorum profiline. Geliyoruz arkadaşlar, buradan ünvanlara bakıyoruz. Ünvanımız hiç yok. Bu birazcık üzücü oldu ama hesabı gördükten sonra gençler mükemmel ya, hesap çok iyi ya. Gördüğünüz gibi ünvanlarda hiçbir şey yok. İstatistiklere geldik. iki nokta otuz iki K D'si var. Leş bin yüz seksen üç leşi var. Ve yirmi üç kritik vuruşu var gençler. yüzde yirmi üç kritik vuruşu. Burada çok oynamamış, bir doksan. Burada da o kadar çok fazla oynamamış diyebiliriz gençler. Burada da üç on bir K D'si var. Hemen arkadaşlar zaman kaybetmeden geliyoruz envantere. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kaç tane elbise var? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir tane elbise var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Öncelikle şu elbise çok güzel. Bu Melih'te de var. Ben bunu çok beğeniyorum. Baya güzel elbise. Böyle üstlerine giyerim arkadaşlar. Sizler de görün, görmüş olursunuz böylelikle. Bakın bu elbise yeni gelmişti. doksan B C'ydi. Bu da yeni gelmişti. doksan B C'ydi. İkisini de almış doksan B C. Bende de var bu karabasan seti gençler. Evet. Son olarak bu var gençler. Biz hemen kendi elbisesini takalım. Şöyle şöyle güzel duracaktır. Ee, şapkalara geliyoruz gençler. Burada gördüğünüz gibi bu mekanik bir şey bir şey askerini çıkartmış. Ee, tava tavuk mavuk var gençler. Tavşan mavşan. Bu tavşanı hiç sevmemiştim ben. Mısır, koçanı, maçanı her şey var gençler gördüğünüz gibi. Buraya geliyoruz. Maskelerde maskelerde bunlar var. Bunu çok anlayamadım. Kara kedi başlığıymış gençler gördüğünüz gibi. Kara kedi elbisesi var mı? O maalesef yok. Onu çıkartamamış. Ama arkadaşlar hesaba güzel para basmış. Bayağı basmış yani. Güzel skinler falan filan var. Silahları geldiğinde göreceksiniz gençler. Burada gördüğünüz gibi bakın bu yeni gelmişti. Hatta bunun kasası daha var mı bilmiyorum. Bunu çıkartmış hemen. Bayağı iyi yani. Ben bunu çok istiyordum. Çok beğenmiştim. Çıkartmış gördüğünüz gibi. Şu aşağıdaki sallanan şeyleri çok istiyordum.
Hemen geliyoruz arkadaşlar burada şortuna. Şortunu çıkaramamış ama bunu da kombin yaparız. Bundan dört tane çıkartmış. Bundan bir tane çıkartmış gençler. Ben bunu da kombin yapıyordum. Ee, buraya geliyoruz. Ayakkabı, ayakkabıyı gördüğünüz gibi çıkartmış. Ayakkabıda da böyle desen var. Bu bende var. Bu da bende var. Buna geliyoruz. Bu yok. Çok güzel. Keşke olsaydı. Bu da çok güzel. Bende yok ama bunlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasklardan da bende iki tanesi var. Bende bir tek bu çanta var. Şurada gözükenlerden arkadaşlar. Diğerleri yok. Gördüğünüz gibi çantalarda böyle. Çantayı hep çok sevmişimdir. Bu askeri çantayı. Gördüğünüz gibi çantalar da böyle gençler. Hemen geliyoruz silahlara. Gördüğünüz gibi gençler burada bir yani nasıl kendiliğinden yükseltilmiş bir A K M var gençler. Bu e, bayağı bir önceden vardı. Zaten yok. Ben sonradan başladım. Ama benim hesabımda güzel dediğim gibi. Gördüğünüz gibi burada dört tane keleş var. Hepsi çok güzel ama şu yükseltilmiş daha güzel gençler. Kendiliğinden yükseltilmiş yani. Adamı vuruyorsunuz size öldürme mesajının yanında arkadaşlar bir şey, bir emoji, emoji bir şey çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel, ben çok beğendim bunu. Bakın bu çok iyi, sarı çizgili M on altı. Fındık kıran M on altı. Bu bende P U B G Mobile'de var. Bence bunu kullanmalısın Uğurcan kardeşim. Burada gördüğünüz gibi Scarlet'de bir tane var. M dörtte altın tetiği çıkartmış ama altı gün süreli çıkartmış. Bu Cadılar Bayramı özel M dört var. Yanında da kamuflaj var gençler gördüğünüz gibi. Groza'da yok. A U G'da bir tane var. A U G'da böyle. Ee, bunun Q B S'de yok diyelim ama sekiz günü varmış. Bunu da kullanır. M yedi yüz altmış ikide bir tane var. Geliyoruz arkadaşlar en bomba yere, en bomba. Çok iyi ya, bu çok iyi ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar korkunç diş Kar doksan sekiz çıkartmış ve iki seviyeye yükseltmiş gençler gördüğünüz gibi. Yani buna kaç para yatırmıştır siz düşünün. Yanında da Vampir Kar doksan sekiz var. Hemen şuraya seviye atla diyerek bir bakalım gençler. Gördüğünüz gibi ilk başı böyle ve öldürdüğünde duman çıktığı şey de böyle gözüküyor gençler gördüğünüz gibi. Aslında bunu üçüncüye de basabilir ama boyası yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıda on tane malzeme şeysi var. doksan sekizde böyleydi. Yanına A V M'ye geçiyoruz. M yirmi dörtte hiçbir şey yok. A V M'de kamuflaj var. S K S'de bir tane var. O da günlük dört günlük S K S altın tetik var gençler gördüğünüz gibi. Burada Uzi var. Uzi'yi kaç seviye yapmış? Uzi'yi de iki seviye yapmış. Uzi'yi de yükseltmiş. Altta da kamuflaj Uzi var gençler gördüğünüz gibi.
Ee, Uzi'nin vuruşunu göstermedim ama göstereyim. Gördüğünüz gibi Uzi'nin de adamı vurduktan sonraki arkadaşlar alevi öyle bir şey oluyor. Biz hemen geliyoruz. Bu Uzi'mizi takalım. Yazık günah. Bu kadar adam para yatırmış. Geliyoruz hemen arkadaşlar. U M P'de üç tane var. Bunu dediğim gibi V P N'den alıyorduk P U B G Mobile'de. Tekrardan o espri yapmayacağım. Korkmayın korkmayın. Hatırlayanlar like atsın. Like lan, like atsın. Ee, vektörde bir tane var. Vektörde bu pompalılara pompalılardan bir tane var. Hafif makinelere yani ağır silahlara geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi gümüş kaplama, e, D P var. Yanında da bu ne lan, kan kırmızısı mıydı, öyle bir şeydi. Sirk temalı M iki yüz kırk dokuz var gençler, gördüğünüz gibi tabancada bir tane var. Bu da P on, P doksan ikiymiş tabanca. Yakın dövüşte üç tane var. Bundan az olması çok bir şey değiştirmiyor ama yine var. Buradan da bir tane bundan var gençler. Levyeden var. Arbalette hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi silahlar da böyleydi. Ben en çok aralarından, e, Kar doksan sekizi beğendim. Sizler de görüşlerinizi yazmayı unutmayınız. Beğendiğiniz kısımları, beğendiğiniz skinleri yazmayı unutmayınız gençler. Bu, bu skinler sizlerde var mı? Varsa like atın. Her şeye like atın. <laughs> Neyse gençler, hemen buradan geliyoruz. Buradan bir... Aha yine baga soktum. Vallahi yine baga soktum ya. Abi bende mi baga giriyor tek ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine baga soktum. Kırmızı ve kamuflaj, e, renkleri var. Yukarıda da, e, can kurtaran şey var. Arabası var gençler gördüğünüz gibi. Toros'ta yok gençler gördüğünüz gibi. Motosiklete geliyoruz. Motosikletten bir tane var. Buggy'ye geliyoruz. Buggy'den bir tane var. Neden üstünde göstermiyor? Buggy'den de bir tane var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tekneden de bir tane var gençler. Hemen geliyoruz oyunlara. Oyunlarda bunlar var. Sesli emoji var gençler. Yere düşme. Bu herkeste olan, yani bütün hesaplarda olan emojiler var gençler burada da. Ee, geliyoruz uçaklara. Uçaklardan dört tane var. Gördüğünüz gibi hepsi şöyle. Bir hepsine basalım. Ee, paraşütlerden üç, altı, dokuz, on iki. on iki tane var gençler. Renk renk hepsi güzelmiş. Baya güzel. Ee, başka bir şey yok. Ve burada geliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi oy, on beş tane gelişmiş giysi kuponu var gençler. Yanında da malzeme silah parçacığı var gençler. Gördüğünüz gibi on tane. Hesap çok iyi. Hesap mükemmel mükemmel. İki tane şundan kullanalım mı ya çocuğun?
Abi tek attım. Tek attım ama çocuk da vardı. Uğurcan kardeşim kusura bakma. Bir tane açtım. Daha açmıyorum. Yani daha açmayacağım gençler. Gördüğünüz gibi ayakkabıya tek attım. Aa, ben dedik, bendeki de şans ya. Vallahi şans ya. Arkadaşımızda da ayakkabı vardı. Hayırlı uğurlu mu diyeyim. Gümüş parçacığını iyi mi kullan diyeyim. Artık bilemedim. Videomuz buraya kadar gençler. Eğer arkadaşlar sizler de hesaplarınızı incelememi, hesaplarınızı tanıtmamı istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşmayı unutmayınız. Ekranda da çıkar zaten. Ekranda veyahut da açıklama kısmına koyarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutma. Eğer kanalıma hala abone değilsin, abone olmayı da unutma. Öperim. Bay bay.